Gerekiyor.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen başlayalım.
Ne oldu Doğancığım? Özür dilerim.
Arkadaşım aklıma geldi.
on puan.
on puan.
İnsanlar gibi de okudu.
Gününden beri evet.
Helal olsun.
Bence Doğan çok büyük bir alkış hak ediyor.
Evet, helal olsun.
Vallahi billahi.
Listesinden çıkardım bir sürü liste.
Ha.
Ee, ve çalış yani Doğan ki hep bugüne kadar hep bunu söylüyorum biliyorsunuz. Çok çalışkan, çok çalışkan.
Demet ablanı dinle olur mu? O çok önemli bir insan. Bak onun söylediklerini dinle.
Dinliyorum zaten.
Güzel bilgi
Demet abla gibi bir
Geliştirmeye çalışıyorum.
gösteriyorsun.
insan tanıdığım için çok hayatımda çok öyle bir mutluyum ki. Allah şu yastığı kafamı koymadan önce bir Allah'a hep dua ederim Demet ablam için.
Canım benim. Canım benim, canım benim, sağ ol. Bu arada yalnız e, çok...
Onu çok seviyorum zaten.
on puan.
Şimdi e, az önce Emrah da e, söyledi ama şöyle bir şey beni ben ilk günden beri onun için hatta içeride e, çok üzüldüm, yemek yiyemiyorum dedi, ilaç vermişler. E, üç gün oldu değil mi ilacını almaya başladı ama bu ilaç on on beş günde etkisini gösterir dedim. Tamamen psikolojik bir olay. Büyük bir e, tahminime göre uyku fazı kaymış durumda falan, çok e, zor günler geçiriyor. E, ama e, Demet gibi bir ablası var. Hakikaten koçu değil, bir ablası var. Ona her anlamda destek olan. Çok o kadar güzeldi ki e, en başta ilk şarkıda ben şarkı uymamış dedim. Şarkıya e, puan veremedim ama burada şarkıyla ben de ağladım onları ağlarken. E, Allah yolunu açık etsin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonraki geleceğin çok çok parlak olsun.
Razı olsun.
Hiçbir şeye ağlama, hiçbir şeye üzülme. Tabii ağlayacağın yerler de olsun ama.
on puan.
on puan
on puan.
Çok teşekkür ederim.
geliyor Deniz Seki'den.
Söyleyecek hiçbir şey yok. Ee, ben bir yarışmacı ve bir koç değil, e, bir ikili seyrettiğimi düşünüyorum. E, bu, bunda tabii ki de Demet'in çok büyük emeği ama Doğan'ın da çok büyük inancı ve isteği olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, D and D diye bir ikili yarattım kendi kafamda. D D. E, çok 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 mutlu oldum. Böyle göğsüm kabararak izledim sizi. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkürler. Peki ben
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
e, hemen şunu söyleyeyim o zaman. Sizler de söyledi, saate yakın kaldı ama bir saat boyunca hiç yerinde oturmadı, biliyor musunuz? Neden?
Aa.
Çünkü, çünkü on dakikada bir Doğan'la telefonla konuştu. Doğan'a gitti bir şey sordu. Doğan onu aradı. Ben...
Söyleyeceğim.
Benim daha
Geri gelebilir konusu.
Yemin
Hayır,
puan tablom
ediyorum.
hemen.
bekliyor.
İsteyince.
Müsaade ederseniz bir anonsu var. On...
Yemin ediyorum kısmetlerim.
Güzelin diyeceğim olmayacak. Üç tane hoş hanım oturuyor orada ama en kırmızısını sahneye davet etmek istiyoruz. Güzel bir parça almak üzere.
Carmen, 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 Carmen.
Şimdi yalnız ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu söyleyeceğim, çok teşekkür ederim. Bu söyleyeceğim şarkıyı biz iki hafta önce söyleyecektik fakat bir türlü prova yapamadık. Bu gece de prova yapamadık. Ee, böyle içimden geldi.
Siz söylersiniz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim ama provasız hayatta şarkı söylemem. Fakat orkestraya ne kadar güvendiğimin de altını çizmekte fayda var bu arada.
Kesinlikle. Alkışlar Deniz Seki için.
Ee, evet.
Her şey senin için. Her şey senin için. Her şey, her şey senin için. Kana kana içtim, doya doya sevdiğim sensin. Başımı döndüren de, canımdan bezdiren de sensin. Her şey senin için. Hasretine dolanan kalbim sığmaz sevdalara gel. Sorgusuz sualsiz kulak ver. Yokluğuna hasreti, hasretine umudu kattım. Anlıyor musun beni, kulak ver. Her şey senin için, her şey senin için. Canım seni istiyor, kulak ver. Her şey senin için, oh, her şey senin için. Anlıyor musun beni, kulak ver. Her şey senin için. Oh. Her şey senin için. Her şey, her şey senin için. Gönlümde ateş yakan, bu yangın Söndüren sensin. Sevmeyi de, hasreti, nefreti de öğreten sensin. Her şey senin için. Hasretine dolanan kalbim sığmaz sevdalara gel. Sorgusuz sualsiz kulak ver. Yokluğuna hasreti, hasretine umudu kattım. Anlıyor musun beni, kulak ver. Her şey senin için, her şey senin için. Canım seni istiyor, kulak ver. Her şey senin için, her şey senin için. Canım seni istiyor, kulak ver. Her şey senin için, her şey senin için. Canım seni istiyor, kulak ver. Her şey senin için, her şey senin için. Canım seni istiyor, kulak ver. Canım seni istiyor, kulak ver.
Sevgili seyirciler, bir dilek tutmuş.
Evet.
Olağanüstüydü, olağanüstüydü.
Ben e, yani o kadar müziği iyi biliyor ki e, buradaki jüri arkadaşlarım o kadar güzel yorumlar yapıyorlar ki ondan dolayı benim onların yanında şarkı söyleme diye bir hadsizliğim olamaz.
Şenay Düdek Dobra Dobra diye çok uzun bir şarkı yazmış zaten.
E, aa, çok güzel, evet.
Yani o yüzden başka başka bir şey
Dobra dobra dobra. Evet. <laughs> Sağ ol.
Yani
yazmasına ve söylemesine gerek yok.
Sağ ol.
hakikaten çok e, özel ve önemli bir yarışma olduğumuzu düşünüyorum.
Kendini de yabana atma. Senin de sahnen, senin de yorumun olağanüstü.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Zaten yirmi beş e, Haziran Pazartesi günü herkes seni Cahide Sayfiye'de izleyecek yani.
Evet, uzun bir süre sonra İstanbul'da ilk defa sahneye çıkacağım.
Dinleyecek. Evet.
Kalıyor.
Emrah, Emrah, Emrah'ın
Şöyle kal.
Gidiyorum ya da gitmiyorum. Bu kadar basit.
Emrah'ın kural kuralları var.
Salon.
Yani
Ama e,
O zaman ne yapıyoruz?
spor salonundan mı bahsedecek?
Hep beraber Emrah'ın spor salonuna gidiyoruz ve spor
e,
O zaman siz
yapıyoruz.
Deniz, Deniz bir tanem, yani e, biz e, illa orada bir sansasyonun veya bir skandalın olması gerekmiyor.
Dobra Dobra'yı oradan yayınlayın.
Yani Emrah'ın da kendine göre e, bir takım söyleyecek sözleri vardır. Bir best her zaman saygı duyuyorum. Onu başımın üzerinde, kalbimin üzerinde taşıyorum. Gelse de gelmese de
Ruha ve sese E, ve yoruma sahip ki aslında söylenecek bir şey yok ama e, şarkının içinde ben burada hikayeye falan puan vermiyorum. Zaten hikayelere puan vererek biz e, bu yarışmacıları buraya getirdik. Onların hikaye...
Ee, bir baba her şeyden önce bırakın eşini, eğer evladını aramıyor ise ben zaten orada biraz dururum. Ee, aileler ayrılabilirler, yaşanabilir ama evlat aranmadığı zaman o çok...
Sıralama nasıl değişecek?
Sizce?
Bilmem, hep beraber göreceğiz.
Peki.
Ama bu arada hemen biliyorum ki bir reklam aramız var ama ondan önce ben hemen hatırlatmamı yapayım. Efendim, eğer Alev'i destekliyorsanız yüz bir yazıp otuz dört elliye kısa mesajla yollamanız gerekiyor. Yarışmamız tüm hızıyla devam edecek. Az sonra Burak Kut en güzel şarkılarıyla burada olacak. Kısa bir aradan sonra karşınızda olacağız.
Aldım yanıma, vurdum hasretin yoluna.
Eder misiniz Deniz Hanım?
Ben önce puanımı vereyim. Çok teşekkür ediyorum Denizciğim.
dokuz puan Yeşim Salkım'a. Özür dilerim Deniz,
dokuz puan.
Estağfurullah, Allah Allah.
görmedim Yeşim Hanım.
Ee, Serkan biraz sinirli misin? Gergin misin?
Mikrofonla konuşursan seni duyabilirsin.
Yo, iyiyim ben.
Böyle biraz orada seni agresif gördüm. İlk defa
Yo, agresif.
Yarışmacılarımızın hepsi performanslarını sergilediler. İkinci performanslarını da sergilediler. Bakalım toplamdaki puanı ne olmuş? Rica ediyorum. Eğer ekrana getirirse yönetmenim toplam puanı görmüş olacağım.
Bu arada yukarıdan biz
Veri yerine getirmek. Eğer e, dernekle bağlantı kurmak, onlara ulaşmak isterseniz w w w nokta bir dilek tut nokta org adresinden ulaşabilirsiniz. Evet, sanırım şimdi puan tabloma dönebileceğim. Serkan otuz altı puan.
Kahve fallarına bakıp.
Böyle bir hayata girip özellikle Doğan, e, hiç bugüne kadar çok az ilgi görmüş bir çocuk. E, ilk defa burada e, yoğun ilgi görüyor. E, ailesi olarak bizleri görmeye başladı son zamanlarda. Belki sevgi olarak en hayatın en doruk noktasında sevgiyi gördü. E, ben yani elendikten sonra ya da bu yarışma bittikten sonra ne zaman olursa bilmiyorum ama çok az kaldı. Bir, bir hafta, iki hafta.
ayrılacak olması yine beni üzüyor.
biliyorsunuz Yeşim Hanım ama maalesef her hafta bir yarışmacımız bizden ayrılacak.
Evet. Üzüyor. İşte o böyle bu saatlerde başlıyor yani. Evet, evet.
Peki yarışmacılarımız yukarıda hazırlar. Ben güzel alkışlarınızla sahneye davet etmek
Söylerken yarışıyorsun. Lütfen bir şeye vakıf ol.
Ben burada kimseyle yarışmıyorum.
Serkan'cığım, bir Serkan, kimseyle yarışıyorsun demiyorum.
Vallahi yarışmıyorum kimseyle.
Sen burada Türk halkının gözünde yarışıyorsun, yarışmacısın. Burada sözümü kesme.
Evet.
Bak ben seni hakikaten çok seviyorum ama e, bazen kendimizi göremiyoruz. Ekranın
Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle. Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle. Değer elbet, değer bir tanem aşk.